Diyet yapmadan iki kuralıyla zayıflamak mümkün desem. Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemelisin. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhabalar YouTube kanalı izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün özellikle bayanların en çok merak ettiği ve en çok çözüm aradığı konulardan bir tanesi bölgesel incelme. Basenlerimden kurtulmak istiyorum. Basen eritmenin en kolay yolu nedir? Hocam bize basenimizi eritecek öyle bir mucizevi tarif söyleyin ki basenlerimiz yok olsun diyen herkes bu videoyu muhakkak izlemeli. Ben diyetisyen Hatice Nur Ege. YouTube'da her hafta haftanın 4 günü yeni videolar çekiyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdi basen aslında kilo vermede en çok zorlandığımız noktalardan bir tanesi. Çünkü neden? Bu genetik bir yapı da olabilir. Fakat uzun süre oturmak, hareketsizlik sonucu özellikle bayanlarda bu basendeki östrojen fazlalığından kaynaklı burada bir basende yağlanma görülebiliyor. Bu östrojenin fazlalığı da bazı kadınlarda basende çok fazla olduğu için basende anormal bir birikinti olabiliyor. Erkeklerde daha çok abdominal yani karın yağlanmasını görürken kadınlarda basen yağlanmasını çok zor görüyoruz. Göbekteki yağlanmadan daha kolay kurtuluyoruz ama basende de daha zorlanıyoruz. Çünkü basen kilo vermek için en zor bölgelerden bir tanesidir. Şimdi sadece basenden kilo veremeyiz ama şunu sağlayabiliriz. Mesela sizin vücudunuzun yağ oranı yüksek. Zaten basen bölgesi yağlı olan birinin vücut yağ oranı yüksektir. Vücut yağ oranımızı düşürmekle başlayacağız. İlk iş olarak hocam vücut yağ oranımızı nasıl düşüreceğiz? Vücut yağ oranınızı düşürmek istiyorsanız öncelikle kendinize şunu söyleyeceksiniz. Akşam yemeğini erken yemeliyim ve sebze ağırlıklı yemeliyim. Beyaz et ağırlıklı, balık ağırlıklı yemeliyim diyeceksiniz. Bu cebimizde birinci kural yapmam gereken. İkincisi ise yeşil çay tüketeceğim. Bol bol yeşil çay yine bizim vücudumuzun yağ oranını düşürmeyi sağlayacak. Üçüncü kuralımız bu güne mutlaka kahveyle başlayacaksınız. Bol bol gerekirse günde 5-6 tane kahve için yine bu da yağ yakımını düşürecektir. Bu da cebimizde. Dördüncü kuralımız ise yine sebze ağırlıklı beslenmek. Mevsimine uygun sebzelerle, yeşilliklerle beslenecek. Beşinci kuralımız ise zeytinyağı ve yağ ağırlıklı besleneceğiz. Bunlar neler? Avokadon, cevizin, zeytinin, zeytinyağı, bunları bol bol tüketeceksin. O da cebimize gitti. Altıncı kuralımız ise bol bol yumurta ağırlıklı besleneceğiz. Neden? Çünkü yumurta uzun süre tok tutup sizin şeker ağırlıklı, basit karbonhidrat ağırlıklı beslenmenizi engelleyecektir. Bizim uzun süre tok tutacak, bizim metabolizmamızı hızlandıracak, yağ oranımızı düşürecek besinlere ihtiyacımız var. Burada yumurta en önemlilerden bir tanesi olacaktır. Aynı zamanda sağlıklı yağlar. Bak biraz önce yağları söyledim. Şimdi tekrar üstüne basıyorum. Burada margarin, trans yağ, doymuş yağları kastetmiyorum. Burada ne? Hindistan cevizi yağı, Zeytinyağı veriyorum. Bunlar çok çok değerli. Özellikle ikisi benim için mükemmel. Keten tohumunu, chia tohumunu bol bol burada kullanmalısınız. Yani basen bölgesi gitmez değil, gider. En çok bir de basen bölgesini uzun süre oturanlarda, hareketsiz kalanlarda oldukça görüyoruz. Ne yapacak ofis çalışanları? Diyelim ki uzun süre oturuyoruz. Ara sıra molalar verip tuvalete giderken yolu uzatacaklar. Kısa kısa yürüyüşler yapacağız. Bu şekilde sağlıklı beslenme ile birlikte de kolayca basen bölgemizdeki yağlardan da kurtulabiliriz. Şimdi basen bölgesindeki yağlardan kurtulmanız için sabah hazırlayabileceğiniz çok güzel güne başlangıç basen eritme kürü veriyorum. Şimdi sabah uyandınız, kalktınız, hemen bir cezveye 200-300 milim bir kaynar su koyuyorsunuz. Suyu kaynatıyorsunuz. Kaynamış olan suya doğal kiraz saplarımızı bir tutam ekliyoruz. İçine şöyle 50 kuruş büyüklüğünde zencefilimizi, taze zencefilimizi ekliyoruz. Ve bir limonun tamamını, bak yanlış duymadınız, bir limonun tamamını içine ekliyoruz. Ve içine özellikle şunu istiyorum. Bunu da içine muhakkak eklemelisiniz. Çubuk tarçın. Çubuk tarçını atıyoruz. Bunu 5 dakika kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra biraz ılısın. Ilınmasına bile gerek yok. Sıcak sıcak da içebilirsiniz. Benim en zevk aldığım şey bir şeyi sıcak içmek. Sıcak sıcak bunu için. Bu da sizin güne vücudunuzun yağ yakma modunu açık hale getirecektir. Yani sabah ilk bu suyla güne başlıyorum. Yağ yakma modunu tık aktif hale getirdim. Sonra hemen güzel dengeli bir kahvaltı. Biliyorsunuz ki yumurtalı, zeytinli, zeytinyağlı bir kahvaltıyı öneriyorum. Akşam yine sebze ağırlıklı. Sebze olsun ki vücudumuzun yağ oranını daha hızlı düşürelim. Sonra hocam tamam bunu yaptık. Gün sonunda ne yapacağız? Gün sonunda en güzel yürüyüş. Günde 4 kilometre yürümenizi istiyorum. Eğer günde 4 kilometre yürürseniz zaten basen bölgenizdeki yağlardan kolayca kurtulabilirsiniz. Hocam işte ben uzun süredir yürüyorum. Bir türlü bu basenlerim hala gitmiyor diyorsanız o zaman ne yapacağız? Yürüyüşümüzün temposunu ya da yürüdüğümüz yeri ya da yürüdüğümüz süreyi ya azaltacağız ya da arttıracağız. Değişkenlik sağlayacağız. Vücut alıştığı şeyleri sevmez. Yani sürekli aynı şeylerden hoşlanmaz. Biz ne yapacağız? Farklı şeyler yapacağız. Vücudu şaşırtacağız. Metabolizmayı canlandıracağız. Bunları nasıl yapabiliriz? Dediğim gibi yürüyüş temponuzu değiştirebilirsiniz. Diyelim ki sürekli yürüyüş yapıyorsanız dağa tırmanmaya gidebilirsiniz ya da bisiklet sürebilirsiniz. Bu da yine basen eritmede çok etkili olacaktır. Ama size şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gitmeyen basen yoktur. Hocam benim yıllardır basenim gitmiyor. Bakın açın hikayelerime bakın. Gitmeyen basenim yok diyen tüm kişilerin baseni gidiyor. Çünkü çoğumuzun baseni genetik değil. Çoğumuzun baseni kötü beslenmeden kaynaklı. O kadar kötü bir basen çıkıntısı gerçekten genetik olamaz. Çünkü kilo aldıkça daha da büyüyor. Kilo aldıkça daha da büyüyor. Yani siz kilo verince, yağ oranınızı düşürünce zaten otomatikman de basen bölgenizden gidecek. Bu yöntemlerle de yağ yakma modunuzu açık hale getirirseniz ve bu dediklerimi de yaparsanız ve özellikle yemekten 2 saat sonra da işte bu yürüyüş olur veya squat olur, basen bölgenizi çalıştıracak spor hareketleri 25 dakika yapın. İlla bir saat yapmanıza gerek yok. 25 dakika basen egzersizleri birlikte gitmeyecek basen tanımıyorum. Alkali beslenmeyi öneriyorum basende. Dediğim gibi sebze ağırlıklı, yeşillik ağırlıklı, elma sirkesi ağırlıklı. Ya da şunu da yapabilirsiniz tüm gün. Bu da yine iştahı bastıracaktır. 1 litre suya 1,5 tatlı kaşığı sodyum bikarbonat, yine limonumuzu ekliyoruz. Bu şekilde de basen bölgemizden kolayca kurtulacağız. Yani gitmeyen basen yok. Siz isteyince gitmeyen basenleriniz de gidecektir. Çünkü her zaman dengeli ve sağlıklı beslenme programı vücudunuzun her bir bölümüne iyi gelecektir. Ben de bu videomda size basen bölgesinin gidebileceğini, sağlıklı ve dengeli besinlerle nasıl gidebileceğini güzelce anlattım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiler efendim. Esenle kalın.